Ne Pişirsem Mutfağından herkese merhaba. Hem görüntüsüyle hem de tadıyla muhteşem ıspanaklı mini pastalar yapacağım. İlk olarak on on beş adet ıspanak yaprağına yarım çay bardağı süt ekleyip rondodan geçirelim. Böylece bir buçuk su bardağı ıspanak püresi çıkacaktır. Keki için üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri rengi beyazlaşana kadar çırpalım. Daha sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvıyağ, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım. Son olarak üç su bardağı un ve ıspanak püremizi ekleyip homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya devam edelim. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Yağlı kağıt serdiğimiz geniş bir tepsiye kek harcımızı boşaltalım. Her tarafa eşit yayılmasını sağlayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Kekin arasına sürmek için bir paket krem şanti ve bir su bardağı sütü karıştıralım. Krem şantimizi buzdolabında bekletelim. Ilımış olan kekimizi tepsiden çıkaralım. Böyle bir aparat veya bardak ile kekten daireler çıkaralım. Toplamda yirmi üç adet yuvarlak keklerden elde ettim. Kalan kek parçalarını rondodan geçirip toz haline getirelim. Kekleri ikiye bölelim. Eğer kekiniz çok ince geldiyse bölmeden iki kekin arasına krem şanti sürerek de yapabilirsiniz. Arasına koymak için bir adet muz kullanacağım. Bir sıkma torbası yardımı ile krem şantiyi ayırdığımız keklerin üzerine sıkalım. Üzerine bir parça muz ekleyelim. Kalan kek parçalarıyla üzerlerini kapatalım. Pastalarımızın kenarlarını toz haline getirdiğimiz keke bulayalım. Üzerini isteğe bağlı çikolata sosu ile süsleyelim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok bereketli bir tariftir. Toplamda üç servis tabağı mini pasta çıktı. Özellikle kalabalık misafirleriniz olduğunda kurtarıcı tarifiniz olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.